Evet dostlar, Marcel bugün Türkçe atasözleri söyleyecek. Bakalım e, söyleyebilecek mi? E, Marcel, kannst du mir so witzige e, türkische Stichwörter sagen bitte?
Ich denke, ich bekomme das hin.
Gel? Haydi.
Okay, ich überlege und fange an.
Okay.
Bir, armut piş, ağzıma düş. Altı, <laughs> besle büyüt, dananı ye, tanımaz olsun anayı. Yedi, bir donu var kırmızı. <laughs> Egal. K anası, G'ye kakisi. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Evet sevgili dostlar, yine Marcel'le bir video çekeceğiz. Kendisi bize e, komik Türk atasözlerini söylemeye çalışacak. Bakalım söyleyebilecek mi? Hep beraber görelim. Marcel.
Ja, bitte.